Herkese geri döndü. Bu yüzden arkadaşlar e, ağaç süsleme vlog yapıyoruz arkadaşlar. Arkada müzik çalıyor. Ablam müzik yaptı oradan. O zaman hemen başlayalım. Bu arada bir şey yapmayı unuttunuz. Kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri patlatın, patlatın, dövün bildirimleri. O zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar önce bunu süslemeye başlayacağız. Bunun ne olduğunu bilenler vardı bu arada. Aslında bunu kendim düşünüyorum ama. Neyse bu ilk bunu ağacı süslüyor arkadaşlar. Amerikalılar yapıyorlar bunu. Tamam şimdi. Arkadaşlar ortalık battı. Arkadaşlar şeyi keselim diye ortalık battı. Anne bizim ağzımıza vuracak. Nasıl, nasıl yani? Şimdi arkadaşlar bunu sardık. Böyle doladık. Yaprakların üzerine yapacağız arkadaşlar. Bu arada yaprakların üzerine yapmazsak düşüyor. Evet şimdi bunu takacağız. Ve çok küçük aslında. Oo, hediye paketleri var arkadaşlar. Abla bir gösterir misin? Yakınlaştır bir. Bence gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bunları da alacağız. Abi bu ne? Odunun ne iş var burada? Odunu takacağız galiba. Haydi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar şimdi var şöyle takacağım. Burada hediye paketleri var, yumuşacık paket gibi. Oy wink wink. Sonra arkadaşlar buraya geçelim. Burada bir tane Noel babamız var. Burada tabii her ağaçta olması gereken süs var. Burada davul var. Allah için bunu çalmamız için yapmışlar. Şeker var burada, yalayabiliyor muyum? <laughs> Burada da ismini bilmediğim bir oda var. Var. Arkadaşlar şimdi buraya davul taktık. Taktık. Bu arada altın mı? Gerçek altın mı? Sonra e, şeker taktık. Hediye paketini taktık. Noel Baba'yı taktık. Noel Baba konuşur musun? Nasıl taktığımızı mutlu edildi mi? Edildi evet. Tamam. Ağamla seslenecektim ama. İnşallah elleyemeyiz. Burada normal balon var. Ay balon diyorum. Davul. Burada da her, her ağaçta olma gereken süs var. Burada da değişik bir bilmediğim bir oda var. Evet arkadaşlar şimdi e, şöyle çileğe benzer gibi bir şey var. Bu ne? Arkadaşlar burada dokun, ben böyle şeyler rahatsız oluyorum. O yüzden burada dokunmak istemiyorum. <laughs> Abla yapsın, ben dokunmak istemiyorum. <laughs> Neyse böyle çileğe benzer bir süsümüz var arkadaşlar. Ama gerçek altın mı yoksa elmas mı bilmiyorum.
O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi çileğe her şeyi taktık. Çok fazla okumak istemiyorum çünkü rahatsız oluyorum. Gördüğünüz gibi bu çileğe benzer bir şey. Yani çileğe de benziyor. Yani çilek çünkü burası kar olur. O zaman sıradaki geçelim. Evet şimdi arkadaşlar lambaları da taktık. Ee, çok yıldız gibi. Arkadaşlar bu en beğendiğim ürün bu arada bu. Arkadaşlar Migros'tan aldık bu arada. Arkadaşlar altta Migros'tan almadık. İnternetten aldık arkadaşlar. Çok ucuz fiyatı satılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi. Şimdi arkadaşlar bir de ışıkları kapatarak yapalım. Arkadaşlar şimdi ışığı elimi kapatarak kapatıyorum. Tamam. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel. Oh! Tamam şimdi ışıklar açılsın. Evet. Evet sonra öyle görünüyor işte. Evet arkadaşlar videomuzdan bu kadar da gördüğünüz gibi arkadaşlar çok ama çok güzel yaptık. Sizi çok seviyorum. Bu arada şunu demeyi unuttum. Hepinize mutlu yıllar.